Merhaba arkadaşlar, konumuz tek ve çift sayılar ve gitgide zorlaşan sorular çözeceğiz bu ders. Ee, konuda bir şey yok aslında ama dediğim gibi sorular çok fena olabiliyor. Şimdi önce hemen sol tarafa bakalım. Kesinlikle bunları arkadaşlar ezberlemeye çalışmıyoruz. Mesela tek de tekin toplamının çift oluşunu aklımızdan iki tek, üç ve beş tutalım. Toplayalım, bakın sekiz çift oldu diyoruz. Bunları böyle aklımızdan yorumlayarak sorularda uyguluyoruz. Ama burada bir şey söylemek istiyorum. Şu satırdaki arkadaşlar bir tekle bir çiftin çarpımı çift diyor ya. Bakın burada şöyle de bir sır var. Ne kadar çok sayı olursa olsun içlerinden bir tanecik çifti bulursanız bunun sonucu kesinlikle çifttir. Bunu unutmayalım, sorularımızda çıkacak. Bir de şu alttakilerde bir püf nokta var. Bunun gerçekleşebilmesi için n'in arkadaşlar pozitif tam sayı olması gerekir, unutmayın. Hemen örnek veriyorum. Mesela tek bir sayı alalım, üç. N, n pozitif tam sayı olmasın da mesela negatif eksi iki diyelim. E o zaman arkadaşlar üç üzeri eksi iki olacaktır ki bu da bir bölü dokuz. E, rasyonel sayıların teklik çiftlik gibi bir şeyi söz konusu değil. Alttaki için de bir püf noktamız var. Çiftin kuvvetinin çift çıkabilmesi için unutmayın n zaten pozitif tam sayı olacak ama n bir de arkadaşlar sıfırdan farklı olacak. Çünkü bir sayının sıfırıncı kuvveti biliyorsunuz birdir. Bu koşula uygun değildir. Şu iki bölüme de dikkat edelim. Şimdi sağ taraftaki sorumuza hemen bakıyoruz. E, X, Y, Z sayılarının çift sayılar olduğunu söylemiş. Hangisi daima arkadaşlar çifttir diyor. Böyle deyince demek ki bazen çift oluyor, bazen tek oluyor. Hep çift olanı bul demiş. E şimdi düşünüyorum, üçü de çift. Dolayısıyla şu üçünü toplarsanız sonuç üst taraf çift olacak. Ama çifti ikiye bölerseniz arkadaşlar bu bazen çift olur, bazen tek olur. Çünkü mesela bu çift sayının yirmi olduğunu düşünüp ikiye bölün, cevap on çıktı. Bak çift. Ama on sekiz olsaydı ikiye bölseydin cevap dokuz olacaktı. Bak tek. Demek ki böyle bir durumda bu oynuyor. Daima çifttir diyemiyoruz. E, yandaki için de aynı şey geçerli. Bunlar çift olunca toplamı çift olur ama ikiye bölerseniz durum oynuyordu. O yüzden bunun hakkında yorum yapamıyorum. Şu çiftlerin çarpımı çifttir. Çiftle toplarsın çifttir. Fakat gene ikiye bölme var. Oynuyor. Buna geliyorum. Aynı şeyi takdir edersiniz ki şu ikisinin sonucu çift olacak ama ikiye bölme var. Doğru cevap Edirne'dir arkadaşlar. Sebep de şu. Çünkü bu çiftlerden herhangi biri iki ile sadeleşebilir. Kalan durum iki çiftin çarpımı hep çift olduğu için sonucu size daima ne verir arkadaşlar? Çift. Çok güzel bir soru ama dediğim gibi o çift tek meselesini iyi anlayalım arkadaşlar.
Şimdi gelsin bakalım bir soru daha. Bu sorumuzda da <clears throat> görüntüler değişik biliyorum ama e, yavaş yavaş bakacağız. Bunlar birer tam sayıymış. Şöyle bir şey vermiş arkadaşlar. Bir defa biliyorsunuz eksiler biraz tehlikelidir. O yüzden size tavsiyem bunu hemen düzeltin. Yani şöyle yapın. üç x bir dursun. Şunları arkadaşlar eksi parantezine alıyorum ve iki z artı dört y olarak düşünüyorum. Eşittir. Neymiş söyleyin? sekiz. E şimdi z'nin ne olduğunu bilmesem de iki ile çarpıldığı için çift. Y'nin ne olduğunu bilmesem de dört ile çarpıldığı için çifttir diyebilirim. İkisinin toplamı çift oldu. Bu da zaten şahsen çift oldu. Şimdi yeni durumu şuraya yazıyorum. Demek ki üç x eksi bizim çift eşittir sekiz çiftine. Bu çifti bu tarafa atarsanız üç x eşittir çift artı çiftten çift olur. Bu da üçe rağmen çift olması x'in çift olduğunu gösterir arkadaşlar. Şimdi teklik çiftlik sorularında şöyle bir küçük tablo yapmanız e, bayağı işe yarıyor. Özellikle daha karışık sorularda. Netleşen durumları hemen yazın arkadaşlar. Sadece x'in çift oluşu netleşti. Y ve z hakkında hiçbir bilgimiz yok ya. Git şimdi bu tablonun ışığında buraya bak. üç x, x çift ise çifttir. Ama z'yi bilmediğim için sonucun çift olduğunu bilemem. Geldim buraya, x çifttir ama y'den haberim yok. X çifttir. Y'nin e, ne olduğunu bilemiyorum. Mesela bu y sıfırda olabilir çünkü tam sayı diyor. E, iki de olabilir, çift üzeri iki. Yani bu da arkadaşlar yorum yapamayacağım bir şey. Bu gene bakın aynı şekilde yorum yapamıyorum sıfır sebebiyle. Şu x kesin çiftti. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama arada çarpma olduğu için sonucun çift olduğunu kesinlikle iddia ederim diyeceksin. Hemen gelsin bakalım bir soru daha. Şimdi burada da faktöriyel diye bir kavram var arkadaşlar. Çok da kolaydır. Faktöriyeli şöyle algılayacaksınız. Geri sayım. Mesela sana dokuz faktöriyel deyince dokuzdan geri sayım yap demek istiyordur. dokuz, sekiz, yedi nokta nokta kaça kadar söyleyeyim? bire kadar. E tabi bu geri sayım içerisinde iki çarpı beş on olduğu için bu çarpımın sonucu kesinlikle sıfırla biter. Yani kesinlikle çifttir diyeceksin. E çifte kalkıp bir gibi bir tek sayı eklersen burası tek olur. Demek ki bizim sorumuzun son halini şöyle şuraya yazıyorum. Bu ifade kesin tekmiş diyorum. Şimdi başlayalım bu ifadeyi yorumlamaya. E şimdi çarpımın tek olabilmesi için bunun da tek, bunun da tek olması lazım. E beş arkadaşlar zaten tek. Tekle bir şeyi toplayacağım tek yapacaksa bunun çift olması gerekiyor. Bakınız A netleşti. Hemen gir şöyle bir tablo. A, B, C tablosu. O zaman diyeceksin A çift net buraya koyabilirim. Geçtim arkadaşlar öbür tarafa. Şu B artı C'nin tekliğini tekrar yorumluyorum. A yok burada. B ve C'ye bakacağım. E şimdi ikisinin toplamı tekse o zaman bunlardan ya bu tek ya bu çift ya da bu çift bu tektir. Başka yolu olmaz. O zaman şu koşulu şuraya, Alttaki koşulu da buraya yazıyorum. A hiç değişmiyor, bakın o çift. Gel şimdi seçeneklere. Demiş ki A, B, C çift, tabloda öyle bir durum yok. Tek demiş üçü için öyle bir durum yok. Bolu ve Ceyhan çift demiş, öyle bir durum yok. Adana ve Ceyhan çift demiş arkadaşlar. Şu Bolu tek demiş, gördüğünüz gibi birinci satırdan bahsetmiş ki tablomuzda öyle bir durum var. Bolu ve Ceyhan tek diyor, öyle bir durum yok. Sorumuzun yanıtı Edirne'ymiş deyip arkadaşlar geçeceğiz. Oldu. Şimdi geldik pardon şu soruya. Uzuyor gördüğünüz gibi sorular yavaş yavaş. Şimdi bu soruda şuna dikkat etmeniz lazım. A B C tam sayı demiş arkadaşlar. İki tane eşitlik vermiş. Bak şurası bizim için çok önemli. Çünkü siz bu ifadeyi A parantezine alırsanız bunların aralarında bir fark olur. Yani eğer A tekse bu çifttir. E, A çiftse bu tektir. Dolayısıyla bu ifade her ne olursa olsun çifttir. E sen bunu altı gibi çift bir sayıyla toplarsan sonuç çift olur. O zaman yeni durum geliyor. C çarpı dört B artı üç eşittir. Ne bulduk arkadaşlar? Çift. Devam ediyorum, şimdi bunu yorumlayacağım. E şimdi ikisinin çarpımının çift olabilmesi için ya bu tek ya bu çift ya bu çift ya bu tek olması lazım. O zaman şunun içini bir daha bir incelersek dört yüzünden bunun kesin çift, üçün şahsen tek olduğunu görür. İkisinin toplamının tek olduğuna karar verirsek C çarpı tek çiftse C kesin çift olmuş olur. O zaman artık nihayet bir şey netleşti. Tablomu gireyim de Ceyhan'ın oraya çifti yazayım diyeceksin. Şimdi geliyorum alttakine. beş C eksi bir eşittir A çarpı B demiş. Tablomda da C'nin çift olduğunu bildiğim için beş C kesin çifttir. Şu da tektir. O zaman çift eksi tek ne oldu arkadaşlar? Tek oldu. Demek ki yeni durum A çarpı B'nin tek oluşu. E çarpımın tek olması için bunların da tek tek olması lazım. İşte tablomuzu tamamladık. Gel şimdi seçeneklere. Sırasıyla durumu göster demiş. A B tek öbürü çift. Nerede o? A B tek öbürü çift. İşte yanıt Ceyhan'mış dedik arkadaşlar. Hızla devam ediyoruz soru çözümüne. Bakalım bu ne diyor? Aa evet, bu iki soruya lütfen çok dikkat edin. Çünkü burada daha önce yaşamadığımız bir şey gelecek. Şimdi arkadaşlar ilk soruda şu ifadenin çift olduğunu söylemiş. Aslında diğer sorulardan görsel olarak daha kolay görünüyor ama çok tehlikeli bu. Şimdi bu çift, evet zaten şu çift. Dolayısıyla çiftle benim şunun çift olması gerekir ki toplayınca çift olsun yorumunu yapmam lazım. O zaman üç A'nın çift olduğu netleşti ya arkadaşlar. Sakın ha A hakkında çift demeyin. Neden? Çünkü sana A hakkında tam sayı dememiş arkadaşlar. Yani sen bu A'yı her yerden seçebilirsin. Belki mesela A iki bölü üç, üçler sadeleşti de çift çıktı. O yüzden lütfen bu soru tipine dikkat. A hakkında yorum yok.
O zaman gel şimdi buraya. Kesrin dördüncü kuvveti yine kesirdir. Çift diyemeyiz. Faktöriyel zaten hiç diyemeyiz. Faktöriyeller sıfırdan başlar ve pozitiftir. E, yani devam eder. Kesre altı eklersen olmaz, kesir olur. Bu olmaz, kesir olur. Şudur arkadaşlar cevap. Bunu da nasıl açıklayacağız? Gelin bak şurada açıklıyorum. Şimdi bizim bu on beş a çiftliğinden emin olduğumuz üç a'nın beş katı olduğu için bak bu çifttir, biz bundan eminiz. beş katı da ne olacaktır söyleyin, çift olacaktır diyoruz ve yanıt Edirne çıkıyor. Yandaki soru da çok güzel bir soru. Hemen başlıyorum yorumlamaya. Onu da pembeyle yapalım. Şimdi bu kalıp çiftmiş. X kare artı altı x artı beş eşittir çift demişim. Bu zaten şahsen tek. Bu da altı yüzünden çift. Çiftle teki topladınız ne oldu arkadaşlar? Tek. O zaman senin x kare artı tek eşittir çift sonucuna ulaştığın görülüyor. Şimdi burada ne diyebilirim? Toplamın çift olabilmesi için şunun arkadaşlar, bakın burası çok önemli. X'in değil, bunun tek olması lazım. E şimdi x karenin tek olması x'in ne olduğu anlamına gelir. E, tek diyeceksiniz biliyorum ama değil arkadaşlar. Aman ha, şöyle ki mesela sizin bu x şu an x'le ilgili bir tam sayı olduğu lafı edilmediği için kök üç gibi bir değer aldığında bak karesi üçtür. O yüzden tek gibi görünüyor olabilir sana. O yüzden x hakkında gene yorum yok. O yüzden işte tehlikeli soru. Peki ne yapacağım diyeceksin. E şimdi x'i kök üç gibi hakikaten düşünüp seçeneklere koyduğunuzda Adana, Bolu ve Ceyhan'dan arkadaşlar tek sayı lafı geçemez çünkü kök var. Şuna geliyorum. Bak bu ve bununla yapı olarak birbirine benzer ya. Aralarında şöyle bir fark var. Denizli seçeneğinin şu kısmı görebildiniz mi? Verdiği kalıbın da içinde. Ha, aralarında ne fark var derseniz bu artı beşmiş, bu da on ikiymiş. E sen bu on ikiyi çok rahatlıkla beş artı yedi olarak yazıp x kare artı altı x ve beşi bularak kalıba ulaşmış olursun. E zaten kalıp çiftse yedi fazlası, yani tek sayı ekleyince yanıt ne olacaktır arkadaşlar? Daima tek. E arkadaşlar video birden kesilmiş, kusura bakmayın veda edemedim diye geri geldim. E, durum bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi tehlikeli sorularımız var. O yüzden ne olur dikkatli olalım bu konuda. E, bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.